Recep Emir, 1940 doğumlu, Karacamurat köyünde doğdum, burada büyüdüm. Doğrukkaracamurat köyünde doğdum, burada büyüdüm. Askere gittim, askerden geldim, burada evlendim. Hep buradayım yani, hiçbir tarafa ayrılmadım. Ben şimdi yaşlanınca bir akşama kadar ne yapayım evde? Ben sabahını kalkarım, birkaç tane tavuğum var. Tavuklarımız var birkaç tane. Onları salarım, beslerim onları. Salarım bunları şeye, oraya, meydana salarım. Evimizin önünde zaten böyle yerimiz var filan, oralarda gezer tavuklar, şeyler, çimenlerde filan. Akşamında onları gezer, kaparım yerlerine. Bir işim bu yani, başka bir iş yaptığım yok. İşte bizim köyün ismi o, dedim ya, Doğruk tepeye konmuşlar oraya, Doğruk köy koymuşlar oraya adlarını. Sonra oradan buraya inmişler, buraya yerleşmişler, Beşhane. Burada da adını Doğrukkaracamurat koymuşlar. Bizim köyümüz Gacal Köyü, buraya yerleşmişler. Göçmenler de gelmiş ama az yani, az gelmiş. Bulgaristan'dan gelmiş. Biz çocukken köyümüzde çeşme yoktu. Evvel çeşme varmış, köy kurulduğu zaman bir çeşme yapılmış. Şeyden, künkten yani bile keremit künkünden kırılmış o da yukarılarda. Yukarı kırılınca bir daha da yaptırmamışlar. Su bir daha gelmemiş. Kuyular vardı. Birkaç tane kuyu kazılmış. Derin insanlar o kuyulardan su alırdı. Sonra 1965'lerde, 60'larda filan çeşmeyi yaptırdı, o çeşmeyi köylü yaptırdı. Buraya geldi su bir daha şey etti, sular başladı akmaya köy içlerinde. Çelik çomak oynardık, çelik yapardık, böyle çelik oynardık. Öyle bir de geceleyin de asker kaçağı yapardık, böyle birbirini arama yapardık, şey kurardık. Saklanırdık hani, arama yapardık. Parola yapardık, bilmem ne filan işte, böyle çocukken öyleydi yani. Çelik oynardık, işte öyle bir şeyler yapardık. Top oynardık.
Gençlik zamanımızda iyi işte, düğünler olurdu, düğünlere gideriz. Yaşantı öyleydi yani. Köy kahve yoktu zaten bizim çocukluğumuzda, odalar vardı. Bile misafir odaları vardı bir çok hanenin. Bir tane kahve vardı, o da bakkal dükkanı vardı yanında biz çocukken. O da bile sandalyesi, masası falan yoktu. Ayakkabılarını çıkarıp girerlerdi içeri, asır vardı altında, asırın üstünde otururlardı insanlar. Sonra kahveler başladı, kahve yapıldı. O oraya böyle birkaç tane kahve açıldı. O zamana kadar kahve de yoktu çok zaman. Biz yani aşağı yukarı 15-20 yaşına kadar girene kadar kahve yoktu pek burada. Yoktu yani. İyiydi, iyi. Çok iyiydi yani. Gider sohbet ederler, şey verirlerdi, akıl verirler. Şöyle yapın, böyle yapın, böyle gitmeyin. 3 sene bizi eğitmen okuttu. Şu okul öğretmen yoktu bizim köyümüzde o zaman. Bu arada bir eğitmen geldi oraya. O da kursta kazanmış eğitmenliğini. Geldi oraya, o okuttu bizi de 3'e kadar okuttu. 3. sınıftan terk ettik. Bir daha bir takımları da şeye verdiler, okullara verdiler. Biz gitmedik. Ben bir çocuktum, babamın bir çocuğuyduk. Koyunlarımız, hayvanlarımız falan vardı. Bir çocuk diye babam yollamadı bir tarafa beni de. Çok iyiydi komşuluğumuz. Böyle fakirlere, fukarelere falan paraya ihtiyacı olanlara olanlar verir. Çok kişi de zaten koyun, hayvan falan vardı çok. O ekseriyetle koyunu, hayvanı olmayanlarda biraz birkaç kişi kalırdı parasız. Çoğunda da parası bulunurdu elinde. Çünkü koyun büyük hayvan çoktu köyümüzde. Zaten köyü kurulmuş. Dedim ya orada tepeye konmuşlar diye onların yan tarafında da orada çeşme yapmışlar. Oraya da Rumlar yer varmış. Rumhaneler. Burada bir çeşme vardı. Onun yanında iki taraflı Rumlar varmış. Zamanla şey çıktı. Kemikler çıkıyor tarladan böyle kazarka filan. Birkaç tane küp çıkardılar boş. Toprak şeylerden yapılma küplerden. İçe 10 teneke, 15 teneke su oluyor böyle büyük küp. Çölmekler çıktı filan yani şeyde. Rumhaneler varmış. Bunlar da oradan sonra Bulgar Harbi'nde şey etmişler, kaçmışlar gitmişler Bulgarlar. Ya işte baskında gelmişler, o babamın amcasını öldürmüşler, bu arada gelmişler, paralarını almışlar dedim ya, baskın yapmışlar. O dediğim Karali köyünden evliymiş amcası babamın. Dedik ya Karali'de denizden şey demedik çok. Oradan evliymiş, çiftlikmiş orası o zaman. O varmış tabii.
Öldürenler oluyor, bazı işte kavga ettiler miydi, birbirini saplayanlar da oldu. Eski mezarlar bu dediğim yerde köyünün ilk kuruluş yerinde var, şeyde var. Bizim buraya geldikleri zaman da kurulmuş mezarlık, şimdiki mezarlığın bir üst başında böyle taşları var, şap şeyli bile kafaları miğferli gibi filan, taşların üstleri filan, öyle yazıları filan var yani, tarihi şeyler. Gençlere devam ederim. Her zaman düğünlerde, bayramlarda köyünüze gelin. Köyünüzün ne olduğunu bilin. Ona göre ileride sizler de sordukları zaman anlatın. Bunu tavsiye ederim yani.